Burange dağıtın abicim.
Ne
Kinge var ne?
İşte şu tabakı
Ele jikutene bana.
Tanke bir tanke.
Jikutene, ji Norveç'tene.
İsveç.
İsveç. Ha, maznetav, maznetav.
Mesela ki.
Ha, Norveç çend sale?
Ki
Tu çüke giyoy. Ha. Doğru doğru haklı valla. Doğru tu çüke giyoy doğru le. Nasıl unuttum ben?
Nika albay. Nika albay.
Tu her abi khapkhawni. Hawalani. Burangi tarune. La Joan karune jikoni.
Hacı karı.
Ne bileyim
Nuzoni.
Hacı gune bi.
Hacı kune.
Hocam sana.
Hacı na bakı. Ha.
Ben inşaat çatken inşaat.
İnşaat çetki.
Ara.
Ha, inşaatçı mı abisi?
Usta ki mesela.
Oo maşallah. Vallahi da.
Yes.
Cebru toxe işte.
Yes pala. Nika albay.
Cebru toxe nin toxe.
Nik penge.
Çi?
Nik penge.
Nix penge, penge tuxazı mı?
Kumacı çi.
Tuğçe.
Kuçi.
Taguçe?
İşte çi. Kumacı tanıkın tıkadan.
Para.
Yes.
Para tuxazı.
Demek
Harcı Nesrin.
Ha, merkek. Ha.
Harcı kem cebru cebru da kamişe cebru ma.
Harinange.
Hari.
Tabii ki.
Yes. Aynı hiçbir şey atma.
Bu kaçko mama da zoni tu.
Kaç kamamada. Ben ikinci.
Üçe üç.
İkinci.
Üçüncü la. İkinci tüe. Düşmanatır mı zanım agi?
Allah Allah. Allah.
Üçe ne üçe?
Üçe üç.
Üç yer.
Üçe yer. Tamam doğru. Öyle.
Yes.
Yes. Diyorum ki Cebro, videoyu ille mundar edeceksin değil mi? Elin kolun durmuyor.
Evet, kız yok, erkek yok. Kız olsa, kız olmasa.
Kız yok.
Ha kız olsa evleneceksin.
Tabii.
Kız yok.
Kız yok.
Köy kız dolu da.
Vermez.
Kurban olsunlar sana.
İki kurban, benim kurbanım değil.
He, değil mi? Hepsi sana kurban olsun ki sen de onlara kurban ol. Bu iş böyle.
Bak gibi yok, bak gibi.
Loki vi.
Hiçbir şey yok, gibi.
Kujani?
Cihan.
Cihan'a.
İdin.
İboy.
İbo.
İbo Cihan'ı.
İbo İbo. İbo İbo canım o hani başka hayal.
<laughs> O ay buna ta rosta. Tuzane valla.
Meri meri.
Marita çitat ke bu? Bu çitat ke?
Bismam bismam ya.
Kısma mı?
Yes.
Yes mi?
Yes, aşkım.
<laughs>
Nesrin. Öyle alışmış çocuk.
Çocuğu işte.
Ya işte tanıki no no. Kim sanki?
O millet bakana.
Nasıl?
Ya tuşu haklı canım.
Şöyle katıcı cigara kırıyor.
Mo şorka teki hemen bi.
Ha?
Bi.
Ha? Şöyle ha. Ayşe gördün mü?
Da
Gördün mü?
Gördün bak nasıl benim Cebrail abim sana cevabını verdi.
Paraları saymayı gördün mü?
Matkmini
Ya bana mişna neden? Tange pit danke pit.
Tamam kızım.
Aslında bunu çözersen var ya acayip ajan. Çünkü her eve gittiği için bunu alacaksın, oturtacaksın yarım saat günde ke çirkiri bütün köyden haberin olur.
Bir sefer de el işareti yapar.
Vay, annem mi ki?
Aynı tadant ki.
Değil mi? Ya.
Vakit var olsa.
Kanavi ve alvi kiçeke kaçı çanakin.
Valla bila nav ya havli mi kasi çenet kir. Bigo. Bir ara bana merika go. Cügügür macıda bir direktar kadr go.
Hacı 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 ben yine.
Tabi.
Hacı ben yine mi? Hacı ben Hacı şekil.
Aynen.
Es kuba hacı.
Ha valla rost o.
Ya işte bu kadar.
Gerçek söylüyor çocuk.
Tu haco praski.
Hacı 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 uçakçı. Mektep.
Haco ki?
Bak asasa o basar.
Ha.
Hüseyin Baysal.
O basar.
Doğru diyor. Geldi, pazarlık yaptı, kızdı.
Bir sen nereye gidiyordun buradan giderken?
İndirim yapacaksın dedi.
Nereye gidecekmiş?
Ma hacı gitti. Sen ne kadar sattı tamam.
Gerek her köy.
Cabro, Cabro. Cabro abicim, tutuvuru derbas bir tutuçuy ku.
Askan var.
Mali evi ağzı.
Ama ben kodum oraya.
E moğri, tuçuy tuvuru tarile. Avcı hasan.
Ha, ne?
Uçkarvan tegarre tare.
Yürüyüş et ki.
Hacı sana ne? Tücü bike. Tücü bike.
Tamam, haklı canım, bana ne?
Sana ne?
Tücü bike.
Öyle.
Aha disim.
E işte.
Al ben de kaçı.
Rakibine.
Al ben de o.
Rakibine.
No, no. Ben o öyle yaparsan seni çekmem.
Kim o?
E, çima yok.
Kaç zaman?
Kaçkote, kaçkote.
No, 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 no. Kızım.
İşe taçını.